236. mektup. Bu mektup kıymetli oğlu Muhammed Sadık'a kaddesallahü teala sırrehül aziz yazılmıştır. Bazı sırları bildirmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun sevgili peygamberine salâtü selam olsun. Çok kıymetli oğlum, halinizi açıkladığınız mektubunuzdan vilayet-i hassa-i Muhammediye'ye alâ sahibi salatu vesselamü ve tehiyye bağlı olduğunuz anlaşılmaktadır. Bunun için Allahü Teala'ya çok şükrediniz. Çok zamandan beri bu nimete kavuşmak istiyordunuz. Şimdi Cenab-ı Hak'tan ümmid ederek gönlümü size verdim. Sizi bu devlete çekmeye uğraştım. Önce sizi vilayet-i Musevi'de buldum. Oradan çekerek vilayet-i hassa-i Muhammediye içine almak nasip oldu. Bundan dolayı Allahü Teala'ya sonsuz hamd ve şükürler olsun. Siz bu vilayete çekerek getirildiğiniz için 20 günden çok oluyor ki koynumdasınız, yetişiyorsunuz. Bağlantınız kuvvetli olmadığından belki sizin hiç haberiniz olmamıştır. Şimdi kuvvetlendiği için sizin de anladığınızı sanırım. Allahü Teala'nın bu günahı çok kuluna her an durmadan yağan nimetlerinden hangi birini yazayım? Farisi iki beyt tercümesi. Ben o toprağım ki ilk bahar bulutu lütfeder, verir bereketli yağmuru. Vücudumun her kılı dile gelse de şükredemem nimetlerinin hiçbirine. Kıymetli oğlum Muhammed Said'in mektubunda bildirdiği halleri pek doğru, çok kıymetlidir. Böyle kıymetli haller tanıdıklardan pek az kimseye nasip olmaktadır. Allahü Teala'nın onu da vilayet-i hassa-i Muhammediye ile şereflendirmesini ümid ederim. Oğlum Muhammed Masum Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıyla yaratılışında bu devlete elverişlidir. Allahü Teala sevgili peygamberinin sadakası olarak onda bulunan bu kuvveti meydana çıkarsın. Amin.